Matematik Enstitüsü'nden herkese merhabalar. Bu çalışmamızda 3. sınıflar Kasım ayı matematik canlı deneme sınavı sorularını çözeceğiz. Diğer bir deyişle seviye tespit sınavı sorularını çözeceğiz. Bu çalışmayı izlemeden önce canlı yayınlarımız sekmesinde 3. sınıfların matematik deneme sınavını açın. Önce onu uygulayın, sonra bu videoyu izleyin. Bu çalışmadaki deneme sınavı 3. sınıf 1. çeyrek dönem konularını kapsamaktadır. Şimdi başlıyoruz. Yukarıdaki örüntüye göre 48 sayısı hangi şeklin altında yer alır şeklinde bir soru. Evet, bakın dikkat ederseniz ilk satırda 4 sayı var. 1, 2, 3, 4. Sonraki satırda 2 sayı var. 5, 6. Sonra yine 4 sayı gelmiş. Yani şöyle düşünebiliriz belki. Ritmik olarak 6, 6'şar artma, bakın dikkat edin. 4, 6 artmış 10, 6 artmış ne olmuş? 16 olmuş. Yine devam edelim böyle. 6 artarsa ne olur? 22, 28, 6'şar gidiyorum. Bakın nereye kadar gideceğim? 48'e kadar gideceğim. 6 arttı 34, 40, 46. Evet. Ne var? 2 daha var değil mi? Hemen bir alt satırda 2 tane sayı yer alıyordu dikkat ederseniz. 47, 48. Yani bir alt satırdan kastımız şu. Bakın değil mi? Şu işaretin hemen altında. Yani bu dörtlülerden hemen sonra gelecek olan kısımda ne var? İkişerli olarak sayılar var. 48 nerede olacak? Evet, şu C seçeneğinde verilen simgenin altında yer alacak. İkinci soruya geçiyoruz çocuklar. İkinci soru. Ne diyor ikinci soru? Melike yüzlük, onluk ve birlik taban blokları ile 3 basamaklı sayılar oluşturma oyunu oynuyormuş. Melike'nin oluşturduğu sayılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Dikkat edin, bakın şimdi neler oluşturmuş. Birinci sayıda şıklara, seçeneklere bakmadan önce isterseniz şöyle bir sayıları yazalım. 3 tane yüzlük var burada, 2 tane onluk var, 4 tane birlik var. Evet, diğerinde ne var? 2 tane yüzlük var, 4 tane onluk var. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane de birlik var. Ne diyor? Sayılardan birinin okunuşu 324'tür. Doğru. Değil mi? 324'tür. Doğru. Sayılardan birinin onlar basamağı 4'tür. Evet. Değil mi? Bak, sayılardan birinin onlar basamağı nedir? 4'tür. Tamam hocam, işte C seçeneği kalıyor. Ne diyor C'de? Oluşturduğu sayılardan biri 227'dir. Böyle bir sayı yok. Yanlışı arıyorduk. Dikkat ederseniz. Üçüncü soru. Mutlu en yakın onluğa yuvarladığında ortadaki sayıyı veren en büyük ve en küçük sayıları bulmak istiyor. Diyor ki bakın çocuklar, verilen görselde Mutlu boşluklara hangi sayıları yazmalıdır? Hemen bakalım. Şimdi 690, ama bak dikkat et, en yakın onluğa yuvarlandığında 690'ı veren en küçük sayı ne olur? 600, evet, 85 olur değil mi?
Evet, bu sayıyı yuvarlandığında 690'ı veren en büyük sayı ne olur? 694 olur ki cevabımız B seçeneği, dikkat ederseniz. Evet, geçiyoruz dördüncü sorumuza. Funda yerlere çizilmiş 490'dan büyük, 823'ten küçük sayılara basarak evine gidecektir. Buna göre Funda'nın basacağı sayılar aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bakın 490'dan büyük olacak, 823'ten küçük olacak. Şimdi dikkat ederseniz 823'ten küçük olacak ama B seçeneğinde 833 var. O zaman B olmaz. C seçeneği ya da A seçeneği olacak. Bakalım onlara. Evet, bak burada da bir 833 var. O zaman o da olmaz. Tamam, geriye ne kalıyor? A seçeneği kalıyor ki A seçeneğindeki sayılar 490'dan büyük, 823'ten de küçük sayılardır. Evet. 5. sorumuza geçiyoruz. Mete'nin 8 TL parası vardır. Babası Mete'ye her gün okula giderken 4 TL harçlık vermektedir. Mete'nin biriken paranın örüntüsünü soruyor bize. Seçeneklerde hangisinde var? Bakalım. 8 lira vardı değil mi? Sonra 4 4 artacak. Şimdi 8 lirası olsa burada bak kaç artmış? 2 artmış. O zaman A seçeneği olmaz. Burada 4 artmış. C'de de B'de de 4'er artmış. Bakalım. Evet, yine 4 artmış ama burada 6 artmış. C'de olmaz. O zaman B seçeneği aradığımız cevaptır diyebiliriz. Evet, 6. soru. Ne diyor 6. soru? Yukarıda verilen doğal sayıda bakın şu kırmızı şekil en küçük çift rakam, yeşil şekil ise en büyük çift rakamdır. Buna göre bunların, bu şekillerin temsil eden rakamların basamak değeri toplamı soruluyor bize. Evet. Şimdi ne yapar en büyük çift rakam? Değil mi? 8'dir. En küçük çift rakam nedir? En küçük çift rakam bu da 0'dır değil mi? Basamak değerleri açısından bakarsak ki bunların toplamı sorulmuş. Evet, 8 tane birlik 8, 0 tane onluk bu da 0 yapacaktır. İkisinin toplamı bize doğru seçeneği verecektir. Gelelim 7. sorumuza. Ali'nin dedesinin çiftliğinde 4 inek, 16 tavuk, 12 tane de ne varmış? Koyun varmış. Ali'nin dedesinin çiftliğindeki hayvanların sayısının Roman rakamlarıyla gösterilişi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi dikkat edin, bakın burada yazıldığı sırada seçeneklerde verilmemiş olabilir. Lütfen buna dikkat. 4 tane inek. İnek 4 olacak. A seçeneğinde 6 olarak vermiş. Yanlış. O zaman B ya da C cevap. İkisinde de doğru verilmiş değil mi? Tamam. Koyun 12 taneydi. Evet, ikisinde de doğru verilmiş. Tavuk sayısı kaç tane? 16 tane. Dikkat ederseniz C seçeneğindeki tavuk sayısı 14 verilmiş. Evet, o zaman aradığımız seçenek B seçeneği olacak.
Geçelim. Ne diyor 8. soru? Hocam bu soru çok basitti değil mi diyorsunuz öğretmenim? 675 ile 3 yüzlük 9 birlik toplanırsa kaç olur? 675 ile neyi toplayacağız? 3 tane yüzlük 9 tane birliği temsil eden sayı nedir? 309 değil mi? Topladık bunları. 5 birlik 9 birlik ne yapar? 14 birlik. Evet, bir tane onluk fazlalığımız var. Elde aldık. 7 1 daha 8 0 daha 8 yapar. 6 3 daha 9 yapacaktır. 984, yani B seçeneği aradığımız cevap. 9. sorumuza geldik. Denememizin 9. sorusu. Neymiş 9. soru? Yukarıdaki öğrencilerin elindeki kartlarda toplama işlemleri tahmini olarak yapılıyor. Buna göre hangi karttaki toplama işleminin tahmini sonucu 80 eder? Ayla'nın sayılarını yuvarlayalım bakalım. 36'yı 40'a, 57'yi de 60'a yuvarlarsak ne yapar? 100 yapar değil mi bu toplam? Bu toplam 100 yapar. Aysun'un 23'ü 20'ye, 37'yi de 40'a yuvarlarsak bu toplamda 60 yapacaktır. Evet, Alper'in toplamı 33'ü 30'a, 48'i de 50'ye yuvarlarsak bu toplamda ne yapacaktır? Evet, yanlış yazdık. 80. Tamam, aradığımız 80'di zaten. O zaman cevap C seçeneği, yani Alper olacaktır. 10. soru. Evet, 10. soru ne diyor? Yukarıdaki toplama işlemine göre evet işleminin sonucu soruluyor bize. 7 kaç daha 2 yapar? Evet, bu 2 değil mi? 7'ye işte eklenince ne olacak? 12 olacak şekilde düşünmemiz lazım. Ne olacak burası? 5 olacak. 7, 5 daha 12. 12'nin ikisini yazdık. Elde var 1. O 1 ile şu 3'ü topladık. 4. 4. Kaç daha 8 yapar? 4 daha 8 yapar. Tamam. 3, 1 daha 4 yapar. Tamam. O halde bu şekiller neyi temsil ediyor? Birinci şeklimiz 4'ü. İkinci şeklimiz kaçı temsil ediyor çocuklar? 5'i temsil ediyor. Yani toplam 9. Yani cevap B seçeneği. Sırada 11. sorumuz. Alışveriş yapmadan önce kaç liraları vardı şeklinde bir soru. Gizem ve annesi okul ihtiyaçları için kırtasiyeden 235 TL'lik alışveriş yapmışlardır. Alışveriş sonrası 85 TL paraları kalmıştır. Evet, buna göre alışveriş yapmadan önce kaç liraları vardır şeklinde bir soru sorulmuş. Evet, 235 TL'lik alışveriş yapmışlar. Alışveriş sonrasında da 85 liraları kalmışsa bu iki sayıyı topladık mı ne yapacaktır? Elde var 1, evet 12, elde var 1 ve 3, 320. Demek ki 11. sorunun cevabı A seçeneği olacaktır. Son sorumuz, evet bu seviye tespit sınavımızın son sorusu. Yaptığım çıkarma işleminde eksilen ve çıkanı en yakın onluğa yuvarladım, farkı 40 buldum demiş Dilan. O zaman yaptığım işlem aşağıdakilerden hangisi olabilir?
Şimdi farkı 40 yapalım. En yakın onluğa yuvarlayalım. 80'e ne olacak? 60 olacak. Bu fark 20 yapar değil mi? O halde A seçeneği olmaz. 40'ı arıyoruz çünkü. Evet, bu ne yapar? 80'e 40 şeklinde en yakın onluğa yuvarlanır. Farkı 40 oldu bakın. B seçeneğine baktık. 90'a, evet 32 ile 30'a yuvarlarsak farkı 60 oldu. Aradığın cevap C seçeneğinde. Evet, değil mi? Dilan'ın yaptığı işlem C seçeneğinde. Evet, denememizin son sorusunu da çözmüş olduk. Şimdi kaç net yaptığınızı, daha doğrusu doğrularınızı ve yanlışlarınızın sayısını hadi hesaplayın. Hemen yorum kısmına mutlaka onları yazın. Evet, merak ediyoruz. Kaç soru çözdünüz? Kaçı doğru, kaçı yanlış? Lütfen yorum kısmına bunları yazmayı unutmayınız. Hepinize başarılar dilerim. Kolay gelsin.